Evet arkadaşlar, biz daha öncesinden şekillerimizi hazırlamıştık. Size pek zaman kaybı olmasın diye. Böyle şekillerimizi hazırladık. Şekillerimize renk verdik. Farklı renkler vermeye çalıştık. Şu anda rengini değiştirelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekillerimizden kimisi daire, kimisi elips arkadaşlar. Şöyle bir elips yapalım. Burada elips zaten. Evet, bunun bir önemi yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz her şekilde seçim aracıyla kolaylıkla büyütüp küçültebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şekilde seçtim. Gördüğünüz gibi büyütebiliyorum, küçültebiliyorum. İstediğiniz gibi bunu ayarlayabilirsiniz. Elipsten daire olduğunda gördüğünüz gibi eksende iki taraflı çizgi var. Bu yani tam daire arkadaşlar. Şöyle bunu ayarladığımızda gördüğünüz gibi şu an tam daire. Böyle küçültürsem yani şöyle diyeyim. Şurası şu çapla şu çap eşit olması lazım ki tam daire olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.